Ben sağlama kaldım. Kaldım da gerisi zaman hiç umurumda değil.
Nasıl yani?
Yani ben oturup geldim. Şu Kenan'ı koydum bana alakadar etmez. Oraya da giremem.
Kenan'ın karısı ne olmuş?
Buraya giremem.
E zaten sen rahmetli oldun mecbur gidecek.
E senin kendi karısıdır.
Nereye gidecek?
Senin evine girmemesi için sen ya kızının yanına gideceksin, ya benim yanıma gideceksin, ya Mustafa'nın yanına gideceksin, ya, ya Oğuz'un yanına gideceksin.
Kimin evi? Kimin evi?
Nasıl kimin evi?
Kenan'ı bizi bir iğnesi.
Ya senin maaşını almıyor mu bu şimdi?
Öbür yürü.
E tamam yiyor. Ne yapmış sana, ne aldı? Hele Allah için bana söyle baba.
Ne beraber yürü, yürü, yürü. Başka
Yani sana bir şey yediriyor mu? Sana bakıyorlar mı? Sana ilgileniyorlar mı? Yok.
ilgilenmedi.
Hı.
Atmıyor, atmıyor. Götünü atmıyor. Hiç götünü atmıyor.
Kenan bana demedi.
He, Kenan ne yapmış?
Kenan'a yazığım geliyor.
Niye yazığın geliyor? E bak seni dövdü, karısı seni çarptı.
Yok haklı.
Ha niye müdahale etmedi?
Yok oğlum yok. Yok zararı.
He?
Yok bir zararı yok oğlum. Kenan'a.
Ya o bu işleri yaptığı zaman o yanında değil miydi?
Ha?
Sana bu hareketleri gözüne biber septiği zaman yanında değil miydi?
Ha. Yok.
Yanındaymış, yanındaymış.
Sen dedin yanında.
Kelle kelle böyle biberi serpti.
Sen. E tamam Kenan da yanındaymış.
Ben o zaman Kenan'ı çağırdım. Buraya Kenan dedi. Kenan geldi boğazını sıktım oldu bu. Kıcırıyor.
E nasıl bu cesaret edip sana saldırıyor yani?
Ya çok namuslu bir Çok namus.
Niye yani saldırıyor? Sebebi ne?
Delidir diyor ha.
Adi adi delidir.
Hı hı, Aydın da geldi.
Kim o? Kimden konuşuyor?
Aydın, Aydın geldi.
Abi.